Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yine bir motora aksesuar montajı videosu ile beraberiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz geçenlerde motoruma halojen ampulden led ampule geçmiştim. Bugün de şöyle görmüş olduğunuz üzere elcik almıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bunları led sinyalle almadım. Bunları normal e, böyle bu şekilde fosforlu vaziyette almıştım. Şimdi arkadaşlar bu normalde ben bunun montajını atmayacaktım ama baktığım zaman gruplarda bu parçaları takamayan arkadaşlarımız olmuş. Yani nasıl, nereye, nasıl takacaklarını, nasıl montaj yapacakları konusunda sıkıntılar yaşayanlar olmuş. Onun için arkadaşlar ben sizlere bugün motorun üzerinde bunun montaj videosunu sizlere göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir hemen parçalarımızı tanıyalım. Elciklerimiz burada görmüş olduğunuz üzere iki tane şu görmüş olduğunuz malzemeden çıkıyor arkadaşlar. Bu bizim elciğimizin topuzu oluyor. Bu da arkasına montaj yapmamız için aparatları, iki tane civata, daha sonra somunları var. Şunlar da aynalarımız oraya takmak için. Yani malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Hep hepsinden ikişer tane. İki tane topuz, iki tane aparat, iki tane civata, iki tane somunlu civata, daha sonra iki tane ayna aparatlarımız. Bunlar oluyor. Ve bunları da motorumuza nasıl takıyoruz? İsterseniz şimdi montaj işlemine geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle aynaları sökme işlemi ile başlayalım. Ben diğer aynamı söktüm. Şimdi arkadaşlar bu aynamızı sökelim. Şöyle göstereyim. Aynamızı kaldırdıktan sonra şuradaki plastiğimizi kaldırdıktan sonra arkadaşlar bizim on dört numara anahtarımız ile biz aynamızı rahatlıkla gevşetebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere ben tek elimle dahi gevşettim. Eğer böyle siperliğiniz varsa bunu aynanızı şöyle çevirip kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Ayna sökme işlemi bitti. Daha sonra size, sizlere şöyle göstereyim. Soldaki gidonumuzun el koyduğumuz yer elciğimizin burayı açıyoruz. Burası normal sabit kaldığı için fazla önemli değil. Fakat buraya geldiğimiz zaman burada bizim gaz kolumuz hareket ettiği için burayı biraz daha geniş çaplı açmaya özen gösterin. Çünkü buraya elciğin topuzu girdiği için burayı sıkıştırmasın. Yani gazınız böyle kalmasın. Bıraktığınız zaman şu şekilde atması lazım. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz bizim gidon topuzumuz, malzemelerin orada size göstermiştim. Şöyle bir parçamız vardı. Görüyorsunuz. Bu parçayı arkadaşlar bunun içine uyduruyoruz. Şöyle sokuyoruz içine. Bakın. Şöyle içine soktuğumuz zaman şöyle göstereyim. Hatta yakından göstereyim, biraz odaklasın. Evet. Bu parçayı içine soktuğumuz zaman Bu içine giriyor ve buradan da içeriye civatamızı gönderdiğimiz zaman orada tutacak arkadaşlar. Şimdi bunu motora monte edelim. Eğer burayı arkadaşlar güzel açarsanız hiç zorlanmadan şöyle normal bir biçimde içeriye giriyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi elciğimizi getirelim. Elciğimizi arkadaşlar ayarlıyoruz. Sağ tarafını bu şekilde ayarladıktan sonra şuraya arkadaşlar bize metal parçamız var. Bu metal parçamızı buraya koyup bunu sıkıyoruz. Fazla sıkmayın. Yani tam artık durduğu yerde bırakın. Çünkü plastiği çatlatabilirsiniz. Ne olur ne olmaz. Ben şöyle biraz tek başıma zor olduğu için. Diğer tarafını yıldız tutuyor arkadaşlar. Bu tarafını da on milim anahtar ile tutabilirsiniz. on milim anahtar ile tuttuktan sonra şöyle sıkabilirsiniz arkadaşlar. Sıkma işlemi bittikten sonra bakın burası gayet güzel bir vaziyette durdu. Buraya geçiyoruz. Şu çıkan parçaları şöyle koyuyoruz. Burada buranın parçası var. Zaten buraya oturuyor. Bu parçayı buraya koyduktan sonra civatamızı da torks ucumuzun da böyle koyup böyle koyduktan sonra artık motorumuza montajı hazırız. Buraya tutturmak için arkadaşlar elinizde uygun alyan varsa alyanla olur veyahut da torks ucu ile elinizde mevcutsa şöyle bir bakayım. Evet, hemen Torx T otuz arkadaşlar. T otuz ucu ile buraya tam oturtup sıkabilirsiniz. Bu bilgiyi de vereyim. Şimdi ben burayı daha sıkılamadım arkadaşlar. Bu idareten duruyor. Sizlere göstereyim diye. Şimdi buraya koyduktan sonra şöyle göstereyim. Aynamızı takacağız. Aynamızı takmak için de arkadaşlar bu malzememizi içine geçirmemiz gerekiyor. Buranın takma işleminde biz sadece bu ucu bu tarafa taktık. Bu ucu arkadaşlar bunu ters çevirip öyle takacağız ki buradaki uç buraya uyması lazım arkadaşlar. Bunu dikkat edin. Ben burada bir acemilik yaptım. Siz bunu yapmayın. Yani biraz sonra düzeltip anlayacaksınız zaten. Şimdi ben hemen düzelttim. Görmüş olduğunuz üzere bu uç buraya uyumlu arkadaşlar. Bunu böyle takın. İlk baştan hata yapmayın. Sol tarafımızın aynasını taktık arkadaşlar. Ben daha tam sıkıştıramadım aynamı. Şöyle bir ince ayarlarına bakıyorum. Şimdi şöyle şurayı düzelteceğiz. Burayı tam oturtmadım zaten. Şurada sadece şu ayara bakıyorum. Yani burada elimi koyduğum zaman yani elimi tam kapatıyor mu? Yani bu ayarları kendinize göre yapabilirsiniz. Bunları e, sıkmadan önce ayarlayıp sıkın. Tekrar gevşetmek zorunda kalmazsınız. Yani önceden aklınızda bulunsun.
Benim için önemli olan sağ elcikti. İlk önce onu yapmak istedim. Çünkü gaz ayarı burada olduğu için, yani buraya fazla sıkarsak eğer gaz verdiğimiz zaman eğer bu kalırsa böyle, o zaman kaza yapmaya sebep olabilirdi. Onun için şöyle göstereyim, bakın. Atıyor yani, hiçbir sıkıntı yok. Buranın ayarlarını güzel yaptığınız zaman, ben aynamı da taktım şu anda. E, sağ sol tarafım daha duruyor. Hani ayna montajını da yaptım. Şu anda görünüşü sol tarafın bu şekilde arkadaşlar. Hemen ben aynı biçimde sağ tarafı da takayım ve görüntüyü size paylaşayım. Şimdi montaj işlemi bitti. Şöyle size görüntüsünü göstereyim. Motor biraz yan durduğu için e, sanki sol taraf biraz daha aşağıdaymış gibi gözüküyor. Ama motor yan durduğu için veyahut da şöyle şuradan da ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şuraya biraz daha esnettirebiliriz. Şöyle iç şekillerini göstereyim. Şöyle içinden de bu şekilde arkadaşlar. Buradaki manetlerimizin buraya değmeyecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle. Yani değmiyor. Şurada arada epey bir boşluğu var. Şöyle göstereyim. Aynısı bunda da. Hatta bu biraz debriyaj maneti gevşek kaldığı için bu değebilir. Yani bunu güzel ayarlamanız gerekebilir. Şöyle uzaktan da bir bakalım. Görünüş nasıl diye. Gayet güzel durdu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekerinize taş değmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.